Dostlar, hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Ben spiritüel danışman AstroCanan. Sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olan kardeşlerim. Bakalım 24 Mayıs 30 Mayıs haftalık kahve falınız ve iskambil falınız neler söylüyor? Melek kartlarıyla da rehberlik alacağız. Melek terapi kartları sevgili Doreen Virtue'nun. Sevgili arkadaşlar, başlıyorum kahve falını bakmaya hayırlısıyla. İkizler Burcu, çok hareketli süreçler geçiriyorsun. Bir dedikodu, bir yalan, bir sıkıntı böyle yüreğini daraltmış gözüküyor. Hani bu dedikodudan korktuğundan değil, yalandan korktuğundan değil, gereksiz insanlarla uğraşmaktan canın sıkılmış. Gerek sosyal aktivitelerde, gerekse iş alanında böyle telefonda çok konuşanlar, çok çok sıkıntı yaratanlar seni böyle bayağı bir üzmüş gözüküyor arkadaşlarım. Şunu söylemem gerekiyor. Bu aralar üç büyük konuya zihnin dağılmış durumda. Fakat bir türlü çözüm üretemiyorsun. Kocaman bir üçgen var burada. Üç büyük konu var. Dönüp dolaşıp aynı olayların olması seni bir hayli düşündürüyor. Tamam, can sıkıcı bir durum değil ama ikisi insanlarla ilgili bir durum. Birisini de zaman içerisinde çözeceksin. Ama çözüm muhakkak sevgili arkadaşım. Fincanın dibine bakar bakmaz bir çiçek olduğunu, yüreğinin çiçek gibi aydınlandığını, ferahlandığını görüyorum. 5 sayısı var. 5 sayısı senin güven duyacağın, harekete geçeceğin günlere işaret ediyor. Şurada 19.000 lira kadar bir para var. Haneye giriş yapacak sevgili arkadaşım. Kesinlikle bir 19.000 rakamı var. Ya bu kadar bir ödemeniz var, kolaylıkla ödeyeceksiniz ya da 19.000 sayısı haneye bir para girişi olarak, artı değer olarak sayılabilir. Bir araba görüyorum. Araba almak isteğin olabilir İkizler Burcu. Senin ya da partnerinin araba alma isteği var. Bu isteği gerçekleştireceksin. Diz çökmüş dua eden bir genç kız görüyorum. Hayırlısıyla bütün dualarınızın kabul olacağı bir süreç yaşıyorsunuz. Bir karenin içerisinde görüyorum. Bir ev alma ya da bir ev değişimi söz konusu olacak. Aniden değişimi kucaklayacaksın.
Ve omurga sorunu yaşayan sevgili ikizler burçları. Bir hastane gibi bir yerdesin, bir doktor olabilir, çalışanlar olabilir, hastane personeli gibi bir yer, elinde mum tutuyorsun. Omurga rahatsızlığın varsa yakında şifaya kavuşuyorsun. Gerçekten büyük bir şifa, büyük bir sıkıntı, sıkıntının aşılması, büyük bir şifanın hayatına girmesi söz konusu. Burada genç bir bey ve genç bir hanım karşılıklı olaraktan mum yakmışlar sevgili dostlarım. Senin ya da partnerinin beliyle, omurgasıyla ilgili bir sorun varsa yakın zamanda çözülecek arkadaşım. Palmiye ağacı görüyorum. Sıcak bir şehre gidebilirsin. İzmir, Antalya, Mersin gibi oralarda gözüktün. Ya bir tatil amaçlı ya da memleketin olabilir, partnerinin memleketi olabilir. Oralara gidişin var. Evlenme işareti var ve şeklinde zafer ve evlenme işareti yan yana sevgili dostlarım. Kesinlikle evlilik işareti görüyorum. Hayırlısıyla bir evlenme gerçekleşecek. İki katlı bir ev var sevgili dostlarım. Bahçeli, bu sizin eviniz olabilir ya da işte ailenizin oturduğu yer olabilir. Oranın üzerinde böyle sadece şunu görüyorum, gök kuşağı var, asmalar var. Bereketli bir süreç başlamış gözüküyor. Canınızı sıkmayın. Yıldızınızın parladığı bir süreç yaşıyorsunuz. Seni sıkan, daraltan önemli olayların hepsi gitmiş gözüküyor. Geçmişle ilgili önemli bir sorunu çözeceksin sevgili arkadaşım. Haneye doğan ay senin ferahlayacağını, rahatlayacağını gösteriyor. Burada bir fil var sevgili dostlarım. Fil değişime işaret ediyor, kuvvetli olmaya işaret ediyor. Aynı zamanda fil elemden, kederden kurtuluştur. Her ne derdiniz, sıkıntınız varsa sabah 7 kere, akşam 7 kere Fil suresini okuyun. Buna bir hafta devam edin. Sıkıntılarınızın sonu gelecek demektir. Kesinlikle sıkıntılarınızın bir an evvel sonunun gelmesini istiyorsanız Elem tere keyfe faale diye Bismillahirrahmanirrahim diye başlayın. Elem tere keyfe faale rabbike bi ashabil fil. Fil suresini sabah 7 akşam 7 okuyabilirsiniz. Stresten, elemden, kederden kurtuluş var. Burada bir jet uçağı görüyorum. Hızlı bir haber alıyorsun.
Hızla bir haber alıyorsun. Büyük sevincin var sevgili dostlarım. Az ile yetinen bir aile görüyorum. Sanki bir kulübede yaşıyorlar. 4 kişilik bir aile, 2 çocuk, baba anneden oluşan küçük bir aile. Bunlara sevgili dostlarım bir iş teklifi yapılıyor. Bir kırsalda iş mi buluyorlar, kırsala doğru mu gidiyorlar? Bir ferahlamaları, rahatlamaları söz konusu olacak İkizler Burcu. Sanki birilerine sevineceksin, yani birilerine bir bereket isabet ediyor ve sen seviniyorsun sevgili arkadaşım. Kocaman bir mantar görüyorum. Birilerinin aniden yükseleceğine işarettir. Sen ya da bir yakının aniden birdenbire kalkınacak. Onların gölgesinde de başka birileri böyle kendini savunma ve kendini değiştirme imkanı bulacaklar sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir tabağa doğru baktığımda sevgili İkizler Burcu, burada saçı uzun bir genç kız saçlarını havalandırıyor, yukarı çıkmış. Uzakta bir erkek onu gözlüyor, onunla barışmak mı istiyor, onunla tekrar bir araya gelmek mi istiyor? Bu adam kirli sakallı, orta boylu bir bey. Fakat bir hata yapmış herhalde. Bu kadına çok fazla yaklaşamıyor, çok fazla yanına gidemiyor ama onunla görüşme isteği var, konuşma isteği var. Bir otobüs yolculuğu yapıp bu adam gelecek. Bu genç kızla görüşmek niyetinde, konuşmak niyetinde. Görüşmeleri, konuşmaları çok hayırlı ve uğurlu olacak ve kalesi olan bir şehirden hayırlı haberler geliyor sevgili arkadaşım. Kalesi olan şehirden güzel haberler alacaksınız. Mutluluk ve barış görüyorum İkizler Burçları da. Geliyorum İskambil falına.
Şimdi arkadaşlar şunu söylemem gerek. Bir erkek değişim istiyor. Özellikle İkizler Burcu'ndan bir erkek değişim istiyor, yenilenme istiyor ve aynı zamanda bir onaylı kağıt bekliyor. Bu bir işle ilgili kağıt ya da bir mahkeme kağıdı, bunu temize çıkartacak resmi evrak, bir mülk edinme, bir resmi evrakı bir erkek almak için uğraşıyor. Bir hayli sıkıntılı geçen süreçlerin arkasından bu adam bu evrakı ele geçiriyor. Bakınız, kadın erkek ilişkisinde bir telepatik bağ kurulmuş gözüküyor. Kadın erkek ilişkisinde bakınız bir yuva kurma söz konusu olacak. Fakat kadının geçmişinde olan bir erkek bunlara rahat vermiyor. Kadın aslında geçmişinde yaşadığı bir ilişkiden dolayı geçmişinde yaşadığı evlilik olabilir, nişanlılık olabilir. Hala onunla ilgili sıkıntıları var. Ya çocuklarını görmek istiyor ya işte çocuğu varsa ya da bir geçmişte bir aşk yaşadıysa sevgili dostlarım, onunla ilgili sıkıntılı süreçleri unutamıyor. Bir hayli sıkıntılı süreçler yaşatmış. Etrafında olan bitene kayıtsız kalıyor. Aslında bu kadın sevgili dostlarım, gerek İkizler Burcu erkeği olabilirsiniz, İkizler Burcu hanımı olabilirsiniz. Bakın, sizi seven bir erkek var ve etrafınızda dönüyor. Kadın erkek ilişkilerinde kadının biraz daha hareketli olması, ilişkiye biraz daha ruhunu katması isteniyor. Güzel bir yuva kurulabilir. Değişim sizin kapınızda sevgili arkadaşım. Değişim senin kapında, sende bitiyor her şey. Bu kişinin parasal olarak sıkıntısı yok. Bu kişinin eli kolu uzun, güzel bir insan, yani her işe yatkın birisi. Eğitimli birisi, para kazanıyor, sana değer verecek birisi. Ama buradaki kadın sevgili dostlarım habire geçmişi düşünüyor. Geçmişteki bir olayı düşünüyor. Aslında o geçmişteki adam bir Don Juan gibi bir şey yani. Her gördüğü kadının peşinden giden birisi. Bu kız neden bunun peşinde bu kadar gidiyor? Yani kendi mutluluğuna gölge düşürüyor. Aslında etrafında onu seven insanlar var. Ona ilgi duyan, onu beraberliğe taşıyan kişiler var. Sevgili arkadaşım, bu sen olabilirsin, partnerin olabilir. Onunla bir konuşman gerekir. Çünkü bu üçlü ilişkinin daha fazla süremeyeceğini ona anlat. Bakınız, daha fazla süremeyeceğini ona anlat. Yol almak istiyorsa geçmişiyle vedalaşması gerekiyor. Bu kadının geçmişiyle vedalaşması gerekiyor. Önünde güzel ve mutlu dolu yarınlar var. Ama geçmişiyle vedalaşamadığı için, geçmişiyle arasına bir sünger çekemediği için bugününü mahvetmiş. Bakın, belirsizlik var ikili ilişkilerde. Bakalım melek kartlarımız ne diyor? Terapi kartlarına baktığımda güç hayvanı çıktı sevgili dostlarım, ikizler burçlarına. Şu anda yaşamın işaretlerini okuman lazım. Yaşamın işaretlerini okuduğunda sevgili İkizler Burcu daha özgür düşüneceksin ve özellikle güç hayvanı sana diyor ki hayatının aşkını bulduğunda bir çift yürek olup yaşama daha cesurca katılacaksın diyor. İkili ilişkilerde şifalanman isteniyor. Aynı zamanda şarkı söyle ve dans et. Birilerinin geçmişindeki bağımlı ilişkiyi şifalandırması gerekiyor. Bakınız, aynı şekilde iskambil falını destekliyor. Bağımlı bir ilişkin var. Karşı taraf seni çoktan bırakmış, seni sevmiyor ve sen hala onun peşinden gidiyorsun. Bunu neden yapıyorsun diyor sevgili dostlarım. Geçmişi şifalandırdığında baş melek Ariel diyor ki şarkı söyleyip dans edip eğleneceksin. Müzik hayatın sihrini oluşturuyor. Zihnini rahatlatmak istiyorsan hayatına hareketi ve müziğin sihirli gücünü kat. Dans et, ruhsal algılarını uyandır. Müzik ve dans ruhsal aydınlanmayı sağlar sevgili dostlarım. Kaliteli müzikler dinleyerek, gece olsun gündüz olsun kaliteli müzik, hafif bir dans seni ve ruhunu şifalandıracaktır İkizler Burcu ve tek olarak değil çift olarak yaşaman öngörülüyor. Sana ikili beraberlikler şifa veriyor sevgili dostum. Arkadaşlar, eğer bana ulaşıp Gerek yıldızname bakımı, gerek tarot açımı, iskambil falı bakımı isterseniz numaram 0546 481 35 06'dır. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.